Adana'da ihalelerde yolsuzluk yapıp devlete 60 milyon lira zarara uğrattığı iddiasıyla tutuklanan 8 kişiden biri olan Adana Eski Milli Eğitim Müdürü Veysel Durgun'un polisten kaçarken 1 kilo altınla yakalandığı ortaya çıktı. Adana Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri belirlenen adreslere eş zamanlı baskın düzenledi. Operasyonda eski İl Milli Eğitim Müdürü Veysel Durgun'la açığa alınan yardımcıları ve kamu müteahhitlerinin bulunduğu 200'e yakın şüpheli gözaltına alındı. Aralarında Veysel Durgun'un da bulunduğu mahkemeye çıkarılan 66 kişiden 8'i tutuklandı. İddia göre operasyondan bir gün önce görevden alınan İl Milli Eğitim Müdürü ihaleyi tanıdığı kişilere vererek elde ettiği parayla aldığı 1 kilo altınla Muş'a kaçmak istedi. Ancak Adana polisi zanlıyı takip edip otoyolda yakaladı. Otomobilde yapılan aramada çanta içinde 1 kilo altın ele geçirildi.